Vuslat yolculuğunu nasıl yapabiliriz diye sormuş efendim.
Vuslat yolculuğunu nasıl yapabiliriz? Bunu tam yirmi beş senedir anlatıyorum. yirmi beş senedir anlattığımı birkaç cümleyle söylemem mümkün değil. Vuslat yolculuğunu kısaca kulun Fatiha ile anlaması gerekir. Rabbini kaybetmişken, yolunu kaybetmişken, yolunu bulan, bilen, Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraber olur. Onlarla beraber sirat-i müstakimde yürür. Sonra İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ayetine gelir ki, kamil manada bir veli olarak ben senin kulunum, sen de benim Rabbimsin der. Biz Allah'ın kendisine nimet verdiği kullarla beraber, ben onlarla beraber beraberim. Hep beraber yalnız sana abd oluyoruz ve yalnız seni istiyoruz der. Diliyle değil, gönlüyle söyler, her zerresiyle bunu söyler. Ben senin abdınım, biz senin abdınız, aşığınız ve biz seni istiyoruz der. Yolculuk devam eder, vuslat yolculuğu. Maliki Yevmiddin'e gelir. Maliki Yevmiddin, din gününün sahibi demekti. Dinin sahibi demekti. Bütün varlığın sahibi demekti. Kıyamet gününün, ahiretin sahibi demekti. Hesabın, hesabı görecek olan demekti. Her şeyi Rabbine teslim eder. Benim malikim Rabbimdir der. Hayatımın maliki Rabbimdir der. Kıyamet günü beni hesaba çekecek olan O'dur der ve hayatı ona göre yaşar. Her şeyi Rabbine teslim eder, teslim olur. Mümin ve Müslüman olmuş olur. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in derken, mümin, Maliki yevmiddin derken, Müslüman olur, mümin ve Müslüman oldu. Ama yolculuk devam eder. Bir adım daha atar. Er-Rahman-Rahim'e gelir. Allah'ın rahmetinin içine girmiştir. Rahmetinin tam ortasına gir- gelmiştir. Her anda Rabbinin rahmetle kullarına, mahlukata muamele ettiğine şahit olur. Allah onu şahit kılar. Perdeleri aralar, kulundan razı olduğunu söyler. Evet, sonra En kamil manada, kamile mertebesinde Elhamdülillahi Rabbil Alemin der. Gönlü cennet olmuş. Bununla beraber bu cennettekilerin söylediği sözdür. Son söz, son sözleri Elhamdülillahi Rabbil Alemin'dir. Cennettekilerin buyurduğu Allah ayet-i kerimede Elhamdülillahi Rabbil Alemin der ki, bütün varlığın Rabbini hamd ile tesbih ettiğine şahit olur. Her birinin aşk ile semasına şahit olur. Her zerresi sema eder, her zerresi Allah'a aşık. Allah demekten başka bir şey söylemez. Ondan başka bir şey işitmez. Ondan başka bir şey göremez. Evet.